Ay tıkıldık kaldık vallahi bu eve çok daraldım. Hadi bana müsaade.
Ay yok, otur kız.
Hadi güle güle.
Nereye gidiyorsun Allah aşkına? Otur.
Otur hayatım. Daha konuşacaklarımız var.
Aa, hayırdır?
Vallahi haberler sende şekerim. Geçen gece Safa'yla ne iş ha? Yani kadın kadınayız, hadi anlat, açıl bize.
Safa mı? Aman canım sıkılmış geldi. İki gülüştük lak lak. Gitti. Bitti.
O kadar mı yani?
Ee, başka ne olacaktı?
Demek Safa doğru söylemiş.
Aa, kız deli. Sen bekarsın, o bekar. Onu da mı biz söyleyeceğiz?
Yani bir de özgür kadını oynuyorsun. Vallahi hiç yakıştıramadım sana.
Ay anne size ne? Ne yaparsa yapsın kadın.
Ay bir dakika bir dakika. Çıkarın bakayım siz şu ağzınızdaki baklayı.
Kızım sen bir düşünsene şu Safa'yı. İkiniz iyi olmaz mısınız?
Aa, vallahi bilmem hiç, hiç aklıma gelmemişti.
Sen annemlere bakma Selim.
Ee, bence çok uyumlu olursunuz.
Evet, bilmem yani eğlenceli bir tip.
Sen eğlenceli, o eğlenceli. Değmeyin keyfinize. Safa çok iyi bir çocuktur.
E, anneciğim, hani sen Safa beş para etmezin tekidir derdin ya. Ne oldu şimdi?
Ben mi öyle söyler?
Hı.
Hayır canım, öyle söylemedim. Gerçekten iyi çocuktur o. Sen karıştırıyorsun.
Hiç de karıştırmıyorum. Seli, annem Safa'yı hiç beğenmez.
Kızım ne diyorsun sen Allah aşkına? Aa, bir kere Seli ile Safa var ya, tencere kapak misali o kadar uyumlular bence.
Aa, hakikaten. Durun bakayım ben arayayım bir şu Safa'yı.
Olamaz ya. Ee, benim bir çıkmam gerek.
Hay aklınızla bin yaşayın.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin Sayan.
Hoş geldin Sayan.
Hoş bulduk abi.
Abi bir şey soracağım.
Hı, sor da bana bırakma, ben niyetliyim. Abilerine verin.
Sayan, niye sen saç uzatıyorsun? Ee, yani çenene böyle iz, sakal bırakıyorsun?
Ne bileyim canım, yakıştığı için. Yani ben öyle düşünüyorum. İsmet dahil hiçbir kadın da bana bugüne kadar kes demedi. Niye sordun ki?
Ee, Peyami abi, sen niye eskiden sakal bırakıyordun abi?
Üşendiği için bırakıyordu oğlum.
Yok canım, üşensem şimdi de kesmem yani.
Ee, sen de üşendiğin için mi sakal bırakıyorsun abi?
Yok, sözümüz dinlensin diye bırakıyoruz. Böyle yakıştırıyorum, bırakıyorum. Ne var?
Yani herkes e, kendine bakıyor o zaman yani. E, bakım yapıyor yani güzel görünmek için. Yani erkekler de bir şekilde süsleniyor diyebiliriz.
Kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte.
Ne o Dalyan, süsleneceksin de yolunu mu yapmaya çalışıyorsun oğlum?
E, yok canım ondan değil de yani bakımlı olmak iyidir. Anormal bir şey değil yani. E, tamam neyse. E, hadi size kolay gelsin.
Aa, hoş geldin Neva kız. Geç içeri geç.
Hoş bulduk. Ee, Pembe kimse yok değil mi?
Ee, Zeyno ile Safa var.
Ha, e, Safa nerede?
E, odasında. Hadi geç geç.
Ha, şey Pembe.
Hey.
Eğer Seli gelirse Safa burada yok de, tamam mı?
Tamam, sen hiç merak etme. Hadi. Burada yok.
Safa.
Neye bakıyorsun Dalyan? Gene bıyıklara mı? Kaldır o elini. Bulaşıkları yıka.
Ya yıkayacağız dedik ya Abdül. Yıkayacağız. Da yalnız ben şeyi düşünüyorum.
Neyi düşünüyorsun?
Ee, ya ben şey diyorum, yani saçlarıma şöyle jöle mi sürsem acaba?
Oğlum sen yaş pasta mısın? Üç tane saçın var, onu da jöleyle dökeceksin. Gerçi müstahaktır sana ama.
Ben de sana niye soruyorum ki? Sen nereden bileceksin? Kadınlarla ilgin yok ki.
Ne demek istiyorsun lan sen ha? Ha? Ne biçim laf? Ben şey miyim?
Yok ya, ben şey için söyledim. Yani hani eşim falan yok ya, sevgilim falan. Yani onun için yani yani bir karın eşin olsaydı yani benim bu bakımlı olma çabamı anlardın yani, o açıdan demek istiyorum ben.
Olup olmadığını nereden biliyorsun sen ha? Nereden biliyorsun?
Var mı ki?
Sana ne?
İyi canım, varsa var, yoksa yoktur. Yani olmasa da üzülme. Bir çaresini buluruz ya, ne olacak? Ben bak kendimde buldum.
Sana ne dedik ya oğlum? Ha? Anlamıyor musun? Neymiş çaresi?
Metroseksüel olacaksın.
Sen ne diyorsun ha? Ne olacakmışım ha? Ne olacakmışım?
Ya bakımlı erkek olacaksın yani. Bir bakan bir daha bakacak. Şey yani bana baktılar mesela.
Ee?
Evet, evet, bu kadar işte, gerisi bana kalmış. Sana yani.
Affedersiniz, Ateş Mimarlık kaçıncı katta acaba?
İkinci kat yirmi sekiz numara. Ben de oraya gideceğim. İsterseniz götüreyim ben.
Hayır, çok teşekkür ederim. Ben bulurum. Size hiç zahmet olmasın.
Ay, bir şey değil. <laughs> Gördün mü? Kadın sana sormadı, bana sordu. Niye? Çünkü ben havalıyım. Dikkat çekiciyim. Yani az bir bakımla. Yani kaşlar, ee, vurucu güç olan bıyıkları ön plana taşıyor ondan. Direkt bana doğru yöneldi değil mi? Ben bakımlıyım, havalıyım, e, uzman elinden çıktım.
Git lan, almayayım ayağımın altına. Allah'ın bıyıksızı.
Aman ne halin varsa gör Abdül ya. Yani ben sana bir şey demiyorum artık. Ben gidip de şu bayana bir bakayım. Kaybolmasın pasajda.
Eh, direkt bana geldiğine göre niyeti şeydir. Yani yardıma muhtaçsa yani.
Dalyan şu bulaşıkları yıka.
Ya gideyim boşları toplayayım geleyim yıkarım. Kaçmıyor ya bulaşıklar.
Ulan Dürüye seni yakalasın. Kurtarırsam adam değilim.
Safa, yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Seni her şeyi anlattı. Düşündüğüm gibi değilmiş.
Başkası söyleyince inanıyorsun ama ben söyleyince...
Tabii ki öyle değil de... Yani sen de beni anla. Sabah senin evinden çıkarken gördüm seni. Ne düşünecektim?
Neva, sen benim karımsın artık. Bu çocuk oyuncağı değil ya.
Merhaba Pembe.
Ay, merhaba Selin, hoş geldin.
Safa yok mu?
Ee, Safa gitti.
Nereye?
Ee, ne bileyim ben, gitti canım.
Ah, Rikkat evde demişti.
Ha evdeydi de, ama gitti. Ee, sen Selin, yani benim sana yalan borcum var mı da böyle konuşuyorsun benimle tuhaf tuhaf?
<laughs> Tabii ki yok. Ee, ben oturur beklerim.
Ya.
Aramızda güven yoksa bu ilişkinin bir anlamı da yok Neva.
Ben güvenmek istiyorum aslında da.
Dada, ben güven vermiyorum sana değil mi? Böyle şaklabanım, şebeğim ya. Hiç güvenilir bir adam değilim ben.
Aman Safa ya, sen de iyice taktın. Hem yanlış mı düşünüyorum? Babamı ikna edeceğim derken iyice batırdın.
Babanı boş ver Neva. Şunu unutuyorsun. Sen beni bu halimle sevdin. Şaklaban, soytarı, maymun her neyse. Ve ben bütün bunları senin için yaptım ya. Senin kalbini kazanabilmek için. Ama ne fayda ki sen anlamadın.
Safa.
Safa? Aşk olsun Pembe. Hani Safa evde yoktu? Neden yalan söylüyorsun?
Ee, aa, Selin, yani sana aşk olsun. Ee, kel olduğu için görmemiş olabilirim değil mi? Ee, Selin, e, çay demledim.